Hepinize merhaba. Bu yüzden arkadaşlar burada bir bantım var. Bantla kendimi bantlayacağım. Ağzımı filan bantlayacağım. Makasla hemen keseceğim. Şöyle arkadaşlar. Güzel. İlk bantımızı kestik. Bunun arkadaşlar hmm, gözümü bantlasam yok. Bununla şöyle burnumu bantlayacağım. En sonunda gözümü bantlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, burnumuzu bantladık. Ya arkadaşlar burada kendimizi bantlıyoruz ya. Videoyu bir dakika durum. Arkadaşlar burnum bağlı. <laughs> Arkadaşlar yeni şarkımız yarın veya bugün, ay yarın veya yarının sonraki günü yayında gençler. Zaten bugünkü vlogda bahsetmiştim ondan. O vlog da fena izlenmedi ha. Şimdi boş yapma diyorum kendime. Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar böyle izledim. Bu serinin ikincisini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmadıysan abone ol. Yakında yüz abone olacağız. altmış yedi abone olmuşum. Arkadaşlar sizden bu videoya beş like bekliyorum. Eğer beş like gelirse, bu arada arkadaşlar bu konuştuklarım kameranın mikrofonun kötü olduğunu belli etmiyor. Ben ağzım bantlı olduğu için konuşuyorum. Arkadaşlar bir yakında yüz abone olacağız. yüz abone olursak çok sevineceğim.